Tamam.
Oo, siz gelmişsiniz. Arkadaşlar merhaba. Havuzdayım. Burası Perre. Perre. Antalya'dayım.
Antalya'nın neresi tam olarak?
Oteli.
Oteli Kemer.
Kemer. Kemer'in Kemer'in koyunu soruyor. Zor. Ay şu adamı. Ay. Ay sırtım yanıyor ya.
Anlat bakalım, tatil nasıl geçiyor?
İyi geçiyor da. Yarın yeni Brawl Stars çıkacak. Yarın da yaparız bir video. Ama onu da yarın.
Bir şey soracağım.
Yarın.
Güneşten çok korunuyor gibisin. Kafanda şapka var. Üzerinde e, yüzme üstü falan var. Bayağı bir korunuyorsun.
Yüzme hamuru diyecektin ya.
Güneşten dolayı mı?
Güneş var ya. Bize sarıyor sümük gibi ya.
Çok mu sıcak?
Çok sıcak ha.
Ne oldu peki? Güneş sana zarar mı verdi?
Evet. Kafes gibi.
Az yaklaşır mısın bu tarafa? Sesin gelmiyor videoda.
Tamam, sesim yaklaşacak. Ay bakalım. Bakalım bin like görürsem size abone de olun. Bin abone hem de bin like ve bin, yani bin link tuşuna basın hem de bin kez. Ve sonra ne yapacağız biliyor musun? Size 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 ben de bunny var. Size bunny vereceğim de ben bilmiyorum. Yani siz oynarsınız tabletimde like atarsanız. O zaman
Biraz, biraz anlatır mısın bu oteli? Tam olarak nasıl? Neler yapılıyor? Aktiviteler var mı?
var da mini kulüp var.
Mini kulüp. Nasıl, güzel mi?
Evet, Huggy Wuggy var. Bizim Huggy Wuggy.
Şöyle biraz gezdir bize oteli, bakalım görelim.
Süper Mario da var. İki saat peluş var.
Gö- gezdir bakalım şu taraflarda neler var.
Tamam gidiyoruz biraz. Ay. Öyle dediğim için Muhammed'i kadar söyledim.
Aquapark var mı otelde?
Var. Ben kaydım hemen.
Bir bak, bir gösterir misin bize?
Şurada arkadaşım, şurada.
Oradan göremiyorlar ama senin oradan çıkıp oraya doğru gitmen lazım.
Tamam tamam, herkes beni görsün.
Ya uzayda mıyım şimdi ben? Böyle havuzda böyle uzay gibi geziyorum. Hadi ya.
Evet, hadi bakalım.
Ama hadi gidelim. Diğer havuza gidelim bakalım. Hadi bakalım diğer havuza. Havuz bizim diğer havuza. Baba durdur. Tamam geliyorum. İyi. Yendim de. Gibi başkandan da yandı.
Kardeşin ne yapıyor?
Nerede geziyor ki kardeş?
Bilmiyorum.
Kardeş bebek. Dün oyuncak aldım onu. Oynamıyor benimle. Bugün.
Evet, Aquapark da şurası galiba.
Bir gün de e, dün de bana verdiler bir tane jeton. Para tuzağı var, ondan da alacağım.
Para tuzağı.
Evet, para tuzağından alacağım birazdan. Birazdan yani yüzdükten sonra, tamam mı size? Alacağız onu. Biraz daha güzel. O burası güzelmiş ya. Buraya neden?
Sıcak mı buranın suyu?
Oranın suyu kadar temiz.
Aquapark kapalı ama çalışmıyor şimdi.
Bu apartmanımız çalışmıyor.
Sorsana neden çalışmıyormuş? Yönetime istifa de. İki gündür çalışmıyorsunuz de.
Ve bizim otelde silgi bile yok ya. Müteahhite söyleyeceğim. Müteahhiti
Müteahhite mi söyleyeceksin?
Ronaldo'ya söyleyeceğim.
Bak.
Ronaldo!
Şimdi turizme bacasız sanayi diyorlar ya, aslında bacasız değil. Bakın şurada resmen baca var.
Bacanın neresi? Ha, bacanın suyu var.
Evet. Aslında bacasız sanayi değilmiş turizm. Bacası var çünkü.
Çok yabancılar var ya. Şurada da dedi. Bizim arkadaş, bizim ay, ay sırtım yandı.
Şimdi o zaman videomuzu da burada kapatıyor muyuz?
Hayır kapatmayalım. Hemen bitmesin video ya.
Baksana paraşütler falan var Ömer.
Hayır ne açtık ya? Videoyu.
Parasailing.
Parasel yiyor. Hadi bakalım bir para tuzağından bir kez oynayalım, sonra video bitiriyoruz, tamam mı?
Ömer adı üstünde para tuzağı. Para vermiyor.
Tamam mı? Ve jetonla alacağız arkadaşım biz. Jetonla alacağız biz, jetonla. Hadi alalım bir, bir, bir tane alalım. Hadi gel. Hadi gidelim bir.
Ben de yanımda para yok ama. Havuza gelirken para almıyorum yanıma.
Neden?
Çünkü ıslanır. O yüzden almıyorum hiç.
O zaman şeye koysaydın ya.
Masaya. Ah yandım. Şöyle bir gideyim.
Neyse bence güzel bir video oldu.
Tamam, bu videoda neden son bitiriyoruz ki? Hemen bitmesin diyorum.
Ne diyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz. Videomuzu beğeniyoruz, like'lıyoruz.
Allah bakın şimdi.
Ve yorumlara da mutlaka yorum yazıyoruz.
Bakın. Bakın şimdi bunu like atın.
Ne yaptın lan?
Balon geldi. Bak böyle balonu.
Şortunda mı kalmış hava?
Su oldu. Bak.
Hadi bakalım el sallıyoruz.
Hadi bakalım YouTube videoma like atın. Sizi görüyorum arkadaşlar. Yarın da yeni Brawl Pass Brawl Stars'ta videosu çıkıyor. Tamam mı? Size hadi görüşürüz. Size Huggy Wuggy ve Mario'da size görüşürüz diyor.
Hadi görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.